Merhaba değerli dostlar ve sevgili öğrenciler. Bambaşka bir konuyla karşınızda bulunmaktayım. Gönlünüzde açılan pencereden bir hikaye sunmak isterim sizlere. Malum olduğu üzere Mevlana haftasında bulunmaktayız. Peki Mevlana kimdir? Mevlana'yı ne kadar tanımaktayız? Bununla ilgili bir hikaye sunmak isterim sizlere. Mevlana Celaleddin Rumi, Horasan'ın Belh şehrinde 1207'de doğdu. Babası Bahaddin Veled, Bilginler Sultanı anlamına gelen Sultanül Ulema adıyla anılırdı. Ailesi ve öğrencileriyle Belh'ten ayrılan Bahaddin Veled, Şam, Malatya, Sivas, Erzincan ve Akşehir'den geçip Karaman'a yerleşmiş, orada 7 yıl hocalık etmiştir. Mevlana Celaleddin'in annesi Mümine Hatun'un türbesi Karaman'dadır. Aile Alaaddin Keykubad'ın davetiyle Konya'ya gelmiştir. Babasının yanında yetişen Mevlana, Şerafettin Nala'nın kızı Gevher Hatun ile evlenmiş, Sultan Veled ve Alaaddin bu eşinden doğmuştur. Hikayemizin başlığı Lokman. Lokman kalbi tertemiz bir köleydi. Gece demez, gündüz demez çalışır, görevini aksatmadan yapardı. Efendisi önemli işlerini Lokman'a emanet eder ve onu evlatlarından da üstün tutardı. Lokman bir köle çocuğuydu ama efendilik yerleşmişti ruhuna. Nefsine uyduğu görülmemişti. Lokman efendisine ait sözde, gerçekte efendisi onun malı. Efendi ne zaman sofra kurulsa hemen Lokman'ı da davet ederdi. Sofrada Lokman olmadığı zaman yemek dökülmezse iştah giderdi. Lokman ile efendi arasında işte böyle derin bir sevgi vardı. Bir gün efendiye bir kavun geldi. Efendi, "Lokman'ı çağırın," dedi. Lokman gelince kavundan bir dilim keserek yemesi için uzattı. Lokman kavunu öyle yedi ki içinde şeker, bal var sanılırdı. Onun iştahını gören efendi hemen bir dilim daha kesip verdi. 7 dilime dek bu böyle sürdü. Geriye sadece bir dilim kaldı.
Efendi bu ne leziz kavunmuş, tadına ben de bakayım deyip son dilimi ağzına alınca acıdan ağzı yandı. Dili şişti. Adam neye uğradığını şaştı. Bilinci sarsıldı, aklı kamaştı. Bir süre sonra kendine gelince, canım Lokman, bu nasıl bir iştir? Bu acı kavunu nasıl yedin? Canına kastın mı var senin, nedir? Bir bahane uydurup yemeseydin, iştahım yok, sonra yerim deseydin. Lokman'ın cevabı şöyle oldu. Benim güzel efendim, bugüne dek sofranızda öyle tatlı nimetler, öyle birbirinden leziz yemekler yedim ki ben, içim minnetle dolu. Senin elinle sunduğun kavunu bu acıdır ben yiyemem diyerek geri çevirmek yakışmaz bana. Nankörlük etmekten utanırım. Bütün varlığımda senden nimetler, damağımda senden eşsiz lezzetler, cömertliğinin izleri dururken birkaç lokmalık bir acı yüzünden sızlanıp feryat edebilir miyim? Değerli dostlar, tüm acılar sevgiyle tat kazanır. Sevgiyle altına dönüşür bakır. Kötülükleri arıtandır sevgi. Hastalıkları sağaltandır sevgi. Sevgiyle dirilir ancak ölüler. Sevdiğinin kulu olur padişah. Sevgiyle kalın dostlar.